Ve teslim alınacak bir daireler değil.
Şu anda bina kullanılamıyor.
Bu kadar olmaz yani.
Komedi gibi ya.
Zeytinburnu Beştelsiz'de kentsel dönüşümü başladık.
Bildiğin çöplük, ev diyemezsin, inşaat diyemezsin yani. İnşaat da değil.
Bize şantiye teslim ettiler.
Yaklaşık olarak üç aydır buradan akıyor. Ne aktığı da belli değil, sarı bir su.
Daireler su altında kaldı, duvarlar kabardı. Sürekli sorunlar yaşanıyor. Burası Murat Kurum'un kentsel dönüşüm başlattık dediği Zeytinburnu'ndaki evlerin hali.
Zeytinburnu Beştelsiz'de yine her türlü engelleme girişimine rağmen kentsel dönüşümü başladık.
Gelsin görsün. Kentsel dönüşüm diyorlar. Gelip görsünler. Bence kentsel dönüşümü konuşmamaları lazım.
Her taraftan su akıyor, her taraf berbat. Hiçbir dediğimiz gibi çıkmadı binamız yani. Mutfak dolapları berbat, aspiratörümüz yok, fırın yeri yok, hiçbir şey yok ya. Buraları hepsi açık, hepimizinki açık buraların. Buraların dolap olması lazım, biz kendimiz yaptıracakmışız hepsini.
Burası mutfak gördüğünüz gibi. Sulara bakın. Sular içinde. Yani sıfır bina diyebilir misiniz buraya?
Bütün tadilatları kendimiz yapıyoruz. Sadece onlar gelip kontrol ediyorlar, bakıyorlar. Kontrol edip bakıp uzaktan bakıp gidiyorlar.
Devamlı asansörlerin içinde kalıyoruz. Yemin ederim sana çok kötü durumdayız yani.
Murat Kurum'un bakan olduğu dönemin konut mağdurları adeta isyan ediyor.
Bu Kur'an sitesi. Bunu TOKİ kentsel dönüşüm adı altında. Burada yirmi iki adayı parsel için aldılar. Bize dediler ki biz size daha güzel konutlar yapacağız. Daha uygun fiyatlarla daireler yapacağız. Depreme dayanıklı yerler yapacağız dediler. Bize teslim ettikleri daireler bunlar. Daireler sular altında. Çevre Şehircilik Bakanı'ydı. Hatta Zeytinburnu Belediyesi'ne gittiğimizde onlarla toplantı yapıldığında da bize yarısı bizden, yarısı sizden kampanyası yapılacaktı.
İnşallah ödeme konusunda da bir kolaylık sağlayacağız.
Murat Kurum geldi, sözünü vermişti ama bu söz tutulmadı.
İkinci katlarda bütün her yerde sular dolu, bütün kanallar patlak. İzolasyonları gördüğünüz gibi tekrar söktüler, bir daha yapıyorlar.
İnşaat devam ederken daireler teslim edilmeye başlandı. Hak sahipleri gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü.
Zeytinburnu Beştelsiz'de kentsel dönüşümü başladık.
Sıfır asansörler gördüğünüz gibi dubelerle delerek burada mermerleri sabitlediler. Gördüğünüz gibi. Sıfır bina burası. TOKİ'nin yaptığı sıfır bina.
Kırdılar, dağıttılar, döktüler. Şu anda yine doğalgaz çalışmıyor bak. Buz gibi şu anda doğalgazlar. Aşağı onun için indim ben, komşununki çalışıyorum diye. Onunki de çalışmıyor.
Davlumbaz burada. Havalandırma borusu burada. Şey gibi, komedi gibi ya.
Bildiğin su borusunu çekmiş, plastik boruyu çekmiş, bağlantıyı yapmamış.
Ben de TOKİ'ye kızıp söyleniyorum. Bu testler yapılmadan, işte su bağlanmadan, bilmem ne, su basılmadan, testler yapılmadan niye teslim edildi? Bunu istediğin gibi de yayınlayabilirsin. TOKİ de görsün.
Dükkan burası, evet evet dükkanlar. Dükkanları bu şekilde teslim ettiler. Dükkanların her yerinden sular geliyor gördüğünüz gibi.
Her şeyin en güzeli, en kalitelisi yapılacak diye söylendi. Fakat hiç yanından, köşesinden bile geçmiyor. Yani şu anki bu pozisyonda bu evler, daireler teslim alınacak bir daireler değil. Benim dükkanım da var, dükkanım içler acısı. Şu anda kaba inşaat gibi dükkanım. Elektrik dahi yok içinde. Hiçbir şey yok. Kepengin dahi kendim yaptırdım.
Şu anda bina kullanılamıyor. Yani bir duşakabini yok. Koyması gerekiyor. Ardiye listemizde de var bu. Yani teslim listemizde de var. Ama yapmamışlar.
TOKİ'nin mağdur ettiği hak sahipleri fahiş ödemelerden de şikayetçi. Seslerini duyurmak için defalarca Zeytinburnu Belediyesi'ne giden vatandaşlar her defasında elleri boş döndü.
on sefer geldim ben belediyeye. Oyalıyorsunuz dedim.
Daireyi teslim ediyorsunuz. Tamam işte anahtarı veriyorsunuz. İçine taşınacağız diyorsunuz. Tamam taşınıyoruz, taşınıyoruz. Ben yirmi beş gün su yoktu evde. Düşünün. Taşıma suyuyla su şey yaptı. Elektrikler sürekli gidip geldi.
Kira ödersiniz gibi ödeyeceksiniz dediler bize. Ödemeler çok zor. on iki buçuk milyar para ödeyeceğiz. yedi buçuk milyar aylık alıyor beyim belediyeden emekli. Nasıl ödeyeceğiz bunu bilmiyorum.
O zaman da atıyorum hani iki yüz üç yüz bin liraya mal olan daireler verilecek, teslim alacağımız dairelerimizi şu anda yani bizim ödeyecek durumumuz yok. iki milyonu geçti.
Zeytinburnu Belediyesi bize dört dörtlük dairelerimizi teslim edeceklerdi. Fakat ne yazık ki sizler de görüyorsunuz. Halini görüyorsunuz. Biz belediyeye güvenmeyeceksek, biz devletin kurumlarına güvenmeyeceksek kime güvenebileceğimizi bilmiyorum artık.
TOKİ maalesef burada iyi bir sınav vermedi.
Zeytinburnu Beştelsiz'de yine her türlü engelleme girişimine rağmen kentsel dönüşümü başladık.